Herkese günaydın.
Gümrün aymadı. Sen de şu kadarcık düşünce olsa ha bu semtin etrafından bile geçmezsin. Yetmedi mi çoluk çocuğa ettiniz?
Anne bir dakika. Bu çocuklar numara yapmışlar. Anladın mı? Zehirlenme numarası yapacaklarmış sobadan. Maalesef ellerine yüzlerine bulaştırmışlar. Gerçekten zehirlenmişler. Öyle değil mi? Yalan mı? Söyle.
Rüzgar.
Vallahi ben söylemedim. Kesin sen öttün.
Ya saçmalamayın, ben kimseye bir şey söylemedim.
Hayır efendim. Duyduk. Biz duyduk yani. Kendi aranızda konuşurken duydum.
E ne olmuş duyduysanız? Evlenmenize izin vermem. Gerekirse ölürüm, yine izin vermem.
Ben de. Kesinlikle.
Ya sizin derdiniz ne be?
Ya ne derdiniz ne? Derdimiz sizsiniz.
Derdiniz mi?
Ya bir dakika böyle
Neden ama neden? Ya sizi ilgilendiren
Saçmalıyorsunuz artık.
Anne neyi anlamıyorsun?
Bir dakika.
Ben bir şey söyleyeyim.
Ne daha ne konuşacağız anne?
Ondan sonra konuşalım.
Bir dakika ya, bir durun.
Anne. Mehmet Bey.
Kimsiniz be? Kimsiniz kardeşim, hayırdır? Ne işiniz var burada?
Ne oluyor?
Hayırdır? Yasemin, kim? Kim bunlar?
Yani ellerinde evi boşaltmamız için karar kağıdı var.
Ferit Bey evi hemen tahliye etmenizi istedi.
Hadi dışarı, dışarı! Böyle bir şey olamaz. Kanunsuz bu. Dışarı!
Ay ne yapıyorsun?
Ya burası çocuk oyuncağı mı be?
Hayır.
Kanun...
Haydut musunuz siz?
Ya bıraksana.
Ne yapıyorsunuz ya? Ya saçmalamayın, bırakın anne.
Sana kardeş. Ya dursana.
Bırak şunları, bırak. Anne bir şey yapma. Efe dur tamam. Rüzgar baba bir şey yap.
Ne oluyor ki? Götüremezsiniz bunu.
Nereye götürüyorsun? Çık dışarı. Çık.